Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz iki bin on dört model Fiat Fiorino aracımızın airbag lambaları hata verdi, açık kaldı. Bunu servise gitmeden, büyük paralar harcamadan sizlerle birlikte kapatmayı deneyeceğiz. Öncelikle aracımızı çalıştıralım. Aracı çalıştırdıktan sonra gördüğünüz gibi devir saatinin alt kısmında sarı lamba gözüküyor. Bunu sizlerle birlikte tamirciye, servise gitmeden kapatalım. Öncelikle aracımızın sol alt kısmında bulunan menü tuşuna basıyoruz. Tuşa bastıktan sonra üst ve alt seçeneklerden menüden çıkış, yolcu airbag buluyoruz. Buradan menü tuşuyla seçiyoruz. Üst kısmından on olarak, yani yolcu airbag kapalıydı, açıyoruz. Tekrar menü tuşuna basıyoruz. Onaylayın, evet veya hayır diye bir seçenek çıkıyor. Üst tuşa basınca evet yapıp onaylıyoruz. Tekrar menü tuşuna bastığımız zaman gördüğünüz gibi yolcu airbag'imiz devre dışı bırakılmıştı. Şu an devrede. Gördüğünüz gibi ikaz lambamız da sönmüş vaziyette. Bu şekilde servise gitmeden çözümünü bulduk. Videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna, lütfen kanalıma da abone olmayı unutmayalım. Şimdiden iyi seyirler diliyorum.